Ne haber arkadaşlar? Bugün Party Panic oynuyorum. Ben puanı 10.000 yapayım. Kabul ete bastık. Kapalı. Çiğ açık olsun. Bu da açık. Şöyle ayarlıyorum. Bu açık olsun. Bu açık olsun. Tamam. Benim hazırda 55 tane kutum var.
Your party is about to begin.
Başlatalım. Tekme atmadım.
This game is stupid.
Böyle oyunda kazanınca tekme atmayı seviyorum. Şöyle sakin sakin. Kenara geç. Videonun ikincisini çekmemi istiyorsanız like atmayı ve abone unutmayın. Unutmayın. Ya yine mi öldüm? Yazın sıcakta fazla video çekmeye çalışıyorum. En azından bir kişi geçtik. Şimdi oyunumuz yine çılgında. Ben ok tuşlarıyla oynuyorum. Şöyle. Ya şimdi. Bunda çok fazla konuşmuyorum. Odaklanıyorum. Ay işte ya yine karıştırdım.
Ye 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 ye. Son anda puan aldım. Ama yine de en iyi yaptım. 825 puanla en iyiyim. Böyle tekme atmayı seviyorum. Neyse ben kaçayım. Kayalardan kaç. Bunda bir tane hile biliyorum. Bunu da göstermiş olacağım. Tam şurada duracağım. Bu bölgede durunca hiç taş gelmiyor size. Rakipler de kaya olup bir şey yapabilir. Ama hiç kimse bize bakmıyor ki. Adama baksana sekti. Adamlar seke seke gelemiyor. Neyse. Arkadaşlar başkaları kayalarıyla çarpabiliyor. Yani normal kayalardan neredeyse hiç gelmiyor. Dikenlerden zıpla. Bundan da kazanabilir miyiz? Bilmiyorum. Hareket edenler var ama ben hareket etmeyeceğim. Böyle daha düzgün yapabiliyorum. Biraz mavi saldığına göre kazanabiliriz. Mavi de öldüğüne göre artık kazandık. 677 ile birinci olduk. Yes. Şimdi şöyle tekme atmadan hazıra basmam. Bakın o sırada neydi bakmadım. Ha, bunda mı? İyi oldu. Lan. Shift'e basınca ben çok iyiyim. Herhalde buna basıyorum. Önce sonraki turda denerim.
Allah'ım ne oluyor? Girmiyoruz. Oh, korktum birden. Oyuna giremeyince. Ben itfaiyecilerde iyiyim. Bakalım bin yapabilecek miyim? Ya bak dur. Çok kolay bir yapıyor. Bir yaptım şu an. Son anda vurdum. Yine de birine kazanıyor. Tekmeledim var. Ki. Şu çok basit olduğu için. Baksanıza adam şu anda çığlık atıyor. Bak. Adam yandı. İkisi de öldü. Bir tek ben kaldım. Şimdi böyle adamları sinir etmeyi seviyorum. Gerçi daha çok kazanmak için şansım. Allah, ben nerede oldum? Mavinin 4298 puanı var. Sanırım en fazla o. 399 puanla biz kazandık. En fazla mavi yaklaşmış. Birinci sırada benim, ikinci sırada mavi, üçüncü sırada yeşilde ve dördüncü sırada şu sarıda hatta.
Ya. Zıpla, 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 zıpla. Yeşilde kalınca galiba kazanacağım. Yine mavi 77 olduk. Bir keresinde ben 450 yapıp yapıp şey oluyordum. Onun aynısı oldu sonra. Düşen dikenlerde düşen diken düştü işte. Dikenler bize düşmesin de başka kime düşmese düştü. Neymiş? Tepede tepede sakin sakin duralım. Benim yanıma geliyorsun. Adam tut. Yeşil olacak. Adam da 700 diyor oldu. Bunun ismi neymiş ya? Bulanmış. Şimdi olmuş onu. Onu bittirsem. Nereye gitti bizimki? Şu maviyi de ettirdim. Son anda yedim. Son anda yedik arkadaşlar. Bu parti bitsin, küçük bir parti daha açacağım. Engelli parti ya da beşlik. Evet, nasıl bu kadar kolay öldürün.
Doğan nasıl uçuyor? Evet öyle. Yeşil yeşil oldu. İtfaiyeciler. Bu bitince küçük bir engelli parkur daha açacağım 5'te. Tamam, bitirdik. Mahalle değiştirme zamanı geldi. Neyse işte böyle böyle. Öldüğüm işte var. Oy, bir yaparsak iyi olur. Yine aynı noktaya gitti. Hadi. Hayır. Bak bize değmemiş. Bu arada kişiler böyle birini vurdukça kişilerin topu puan arttırıyor. Yine etti lan. Spiral koşalımda bu mu değil mi diye bakacak. Evet. Heh ya. Buldum sonunda. Ya da şimdi olmamıştı. Neyse ya, yine 943 yaptık. İyi yaptık. Hani şimdi de engelli parkura geçeceğiz.
Bilmiyorum. Şöyle dışarıya çıkalım. Ya bunlar basit bak. Arada sırada oluyor, düşüyorum ama bunlar basit yani. Zorlar gelmesin de işte bundan bahsediyorum. Yarım saat ölecek bunlar. Bununla çok iyi yapamıyordum. Bu kadar çok abartmasın ya. Ya şu kamera bir dursa. Evet. Yine çok şey oluyor burada. Bir de sonunda yine, sonrakinde yine zor gelirse sinir olacağım. Hayır. Artık saat de söyledik. Yine de artık iyileşmiştim ama yine de zor bu parkurda. Bu oyunu oynayanlar varsa yoruma yazsın. 130 saniye olmuş parkur yavaşlayalım. Ya gerçekten çok zor. Yani videoda bu gelmeseydi keşke. Aha. Aha geçtik. Arkadaşlar geçtik parkuru. En sonunda yine zor gelmesin. Gelmesini istemiyorum. Bu arada bu beşli parkur son olacak.
A few moments later.
Düzgün durmadı.
Hop ve geçtik. Bu iş daha acıklı oluyor. Güçlü diken. Oyunun müzik efekti de güzelmiş. Beğendim. Diye bir ses var. Kalını düzleştiriyorum ama ayağımı tutuyor. Buradan kaçacak sanmıştım ama bu daha zor. Geçtik. Arkadaşlar 5 like gelirse diğer videoyu da çekeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.